Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifim vegan mini patlıcan pizza yapacağız. Malzemelerimiz önümüzde. Hemen yapmaya başlayalım. İlk önce patlıcanımı alaca soyacağım. Şimdi de patlıcanı yuvarlak halkalar şeklinde doğrayacağım ama kalın olan taraf daha kıymetli benim için. Patlıcanın kalın tarafıyla biraz da kalın, bakın bu şekilde kesebilirsiniz. Bunları mini pizzalarımızın tabanı olarak kullanacağız. Şimdi bunları fırın kabımızın içerisine dizelim. Şimdi sıra geldi orkide vegan yağımızı patlıcanların üzerine sürmeye. Şimdi sıra geldi sebzelerimi patlıcanların üzerine yerleştirmeye. Bakın bu şekilde azar azar biraz kabak, biraz mantar ve biber koyacağım. Sıra geldi mantarlara. Ve son olarak şimdi kırmızı biberleri koyuyorum. Şimdi sıra geldi bir sos yapacağım ona. Bir miktar salça alıyorum. Şimdi bu hazırlayacağım sos da baharatlı olacak. Biraz kekik ve biraz da pul biber koyuyorum. Eğer acı sevmiyorsanız bunu koymak zorunda değilsiniz. Biraz da su ekliyorum şimdi. Soğuk su. Bunların hepsini güzelce karıştıralım. Bu şekilde ezeceğim salçayı baharatlarla ve suyla. Evet, şimdi bu hazırlamış olduğum sostan da üzerlerine bu şekilde az miktarda koyuyorum. Şimdi çok az miktarda da üzerine deniz tuzu.
Evet, şimdi bu mini pizzalar fırına gidiyor. Efendim mini patlıcan pizzalarımı fırından çıkarttım. Sizlere harika bir vegan önerisi. Orkide Vegan'la lezzetlendirilmiş mini patlıcan pizzalar. Siz de bu güzel lezzeti hazırlayarak tüm sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Afiyet olsun, iyi iftarlar.